Dur sana bir şöyle bir şöyle bir. <laughs> Kusura bakma. Bu içimden geldi. Normalde yoktu planda ama bu içimden geldi. Yapacak bir şey yok. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Rocket League Sideswipe oynuyoruz. Arabamı bugün çok güzel yaptım. Bu arabayla umuyorum bugün çok güzel maçlar oynayacağız. Burada kaplanı kullandım deri olarak. Tekerlek olarak. Bu tekerleği daha önce görmemiştim ben de, yalan yok. Görünce hemen taktım. Zaten şapkayı biliyorsunuz. Sürekli taktığım. Çünkü en güzeli duran bu. Diğerleri biraz garip duruyor. Buradan da nitro olarak farklı ateşim var. Arabanın boyası bu. Daha önceki videolarda oynadığımız bir araba aslında. Sadece bazı şeylerini değiştirdim. Boyaya hiç dokunmadım o yüzden. Burada da gol sevincimiz düello yapan Ejder. Mükemmel gerçekten. Gerçekten harika. Bugün bu muhteşem araba dizaynıyla oynayacağız. İlk maçımızla başlıyoruz. Umarım karşımıza güçlü ve iyi bir rakip gelmiştir. Gerçi rakip normal gelse bile biz bir şekilde maçı coşturmanın yolunu buluyoruz. Gerekirse kendi kalemize atıyoruz. Böyle salak salak goller yiyorum. Mesela böyle. Böyle hareketler yapmasam mesela oyunun tadı çıkmaz. Aa! Başladık yine. Bizim mesai yine başladı arkadaşlar. Neyse. Demin ne olduğunu hiç anlayamasam da çözeceğiz. Bu maç bizim. Bu maçı vermem. Vermem. Seni ellere ver. Dur. Al. Bu arada demin cidden ne oldu? Ben böyle çok şey yapmadım. Umursamadım da. Çözemedim. Girdi. Hiç. Sonda bir daha gitmeye bile gerek yok. Güzel. Orada bir şık bir gol attım. Öyle söyleyeyim. Gel. Gel, kaldırdım senin için. Hop. Gol mü atacaksın lan? Vur bakayım yine. Bravo. Aa, nasıl girdi? Çok garip girdi ya. Gerçekten çok garip girdi. Şöyle bir kaldırsam. Gol. İşte bu be. Güzel. İşte bu. 2-2 şu an. Bir dakika var daha. Gel. Hop. Vuracağım sandın değil mi? Kalksaydı mesela adam şok olmuştu. Adam şok olmuşken müthiş bir goldü. Aa, güzeldi. Gerçekten güzeldi ama hepsini yapabilince işte ben oluyorsun. Hop. İşte bu kadar. Güzel. Onların hepsini yapmana izin vermem hocam. Kusura bakma yani.
Kaldırdı. Hop. Yine vuracağım sandı. Hep vuracağım sanıyor ya. İnanıyor yani bana. Of, çok güzel be. Çok güzel. 4-2. Güzel. Aslında buralarda iyi oynuyor adam ha. Gerçekten iyi oynuyor buralarda. Tamam. Belliydi zaten onun gol olmayacağı. Şöyle bir kaldırdım. O adam bu. <laughs> Kendi vurdu, gol oldu. Güzel. Kendi vurdu, kendi kalesine attı. Güzel oldu bu. 5-2 ve adam FF verdi. Normal gerçi şimdi. 13 saniye kalmış. Daha 3 fark olmuş yani daha yeni. O yüzden oynamasını beklemiyordum ben de. Hatta ne zaman FF verecek diye düşünüyordum da. Ben olsam vermezdim şahsen. Çünkü bu oyunda her an her şey olabiliyor arkadaşlar. Her an her şey olabiliyor. Gerçekten bunu hiç mecazi anlamda söylemiyorum yani. Her an her şey olabiliyor bu oyunda. 2 saniyede bir gol yiyebiliyorsunuz. Ben hatırlıyorum hani 5 saniye kalmışken 2 golden döndüğümü de hatırlıyorum. Bana karşı dönüldüğünü de hatırlıyorum. O yüzden bu oyunda FF vermek pek mantıklı değil bana göre. İlk maçımızda güzel bir galibiyet aldık. Umarım aynısını ikinci maçta da yapacağız. Bugün yine hedefimiz her zamanki gibi 3'te 3 yapmak. Şimdi sen mi geleceksin, ben mi geleceğim? Tamam. Böyle bir kapışalım seninle. Sürtüşelim, ne dersin? Al. Al. Bu arada bunu yapmak bana hiç yaramıyor ha. Sıkıntı yok. Güzel. Aa, kaldıramadım lan. Çok da basitti yani. Tamam. Girdi. <laughs> Böyle basit gollere bayılıyorum abi. Hiç böyle efor sarf etmeden gol atmak en sevdiklerimden. Gerçekten en sevdiklerimden. Güzel. Hop. Güzel bir vücut. Çalımı ve muhteşem bir bitiriş be. 2-0. Bravo. Böyle devam ya. Böyle devam. Yemem onları ben kankam ya. Biz onları artık hani çok denediler bize. Ben orada vuramadım da. Ama şöyle bir kaldırsam onu da yemezsin. Güzel. Vurdun. O ne lan? Gel. Geliyor. Oo! Hop. Yere vurdurdum. Ama sert bir yere vurduruş olmamış tabii.
Al. Bana öyle topu atıp aşağı inemezsin. Golü atarım ben sana yoksa yani. Beni sinirlendirme. Oha. Bu dakikada FF mi verilir? 53 saniye var daha. Belki dönecektin. İyi niyetli olmak lazım kardeşim. İyi düşünmek lazım. Ama galiba ben olsam ben de o FF'i verirdim. Yani yapacak bir şey yok. Adama biraz sert başladık maça. Bu kadar sert başlamamam gerekiyordu belki de. Kısa süren bir maçtan sonra 3. maçımızdayız. Bu galibiyeti de almam gerekli. Bu galibiyeti de alıyoruz bugün. Hadi. Geliyor. Böyle gelme, aklımızı aldın be. Güzel durdurdu. Yoksa ben atmıştım onu. Oo, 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 oo. O ne kral. Dur sana bir şöyle bir. Şöyle bir. <laughs> Kusura bakma. Bu içimden geldi. Normalde yoktu planda ama bu içimden geldi. Yapacak bir şey yok. Al. Aa. Hop, çok güzel dokundum ha. Arabanın böyle şey tamponuyla, ucuyla dokundum yani. Muhteşem vurdum ya. Harika vurdum be. 2-0. 28 saniye ve önemli olan skor değil, önemli olan nasıl oynadığımız şu an. Oyunun üstünlüğünü, momentumu, her şeyi aldık resmen yani. Al. Al. Prime Ronaldo şutu. Al. 3 oldu. Biraz haşiniz bugün ya. Haşin haşin. Bugün biraz haşiniz. Dur. Hop. Hiç kaleye gitmeye gerek yok derken biraz yükseğe gitmiş be. Fark etseniz sadece izliyorum bak. <laughs> Sadece izliyorum yani. 4 oldu. Henüz bir dakika doldu yani. Aslında böyle aşırtma tarzı denedim ama adam vuramasın diye yaptım tamamen. Başka bir şey için değil. Ters bir vuruş yapar diye düşünmüştüm aslında ama vuramadım. Bildiğiniz vuramadım. Hop. Ah! Lan! O nasıl oldu? O top oraya nasıl döndü? Helal olsun, kendi kaleme de böyle şık gol atmam yani. Herkes yapamaz. Arkadaşlar. Güzel dokundu. Adam bir de kamık atıyor muymuş şimdi buradan? Attı bak.
Güzel. Geliyor. 10 saniye var. Güzel maçtı ama bu rakibe biraz sert başladık. Sert bitirdik maalesef. Olur öyle şeyler. Biraz bu rakibe patlamış olduk. Sağlık olsun. Hakkını helal etsin <laughs> arkadaşımız. 3 galibiyet aldık ama bir maçımız çok kısa olduğu için bir maç daha atacağız. Umarım onu da kazanıp bugünü 4'te 4'te kapatacağız. Dördüncü maçımızdayız. İlk 3 maçımızı kazandık. O yüzden bu maçı da kazanmamız gerekli. Çünkü neden olmasın? Neden 4'te 4 yapmayayım yani? Bunun bir sebebi olmadığı için. Umuyorum bu maçı da kazanacağım. Sıkıştıracak top orada. Klasik taktik artık. Bıktık ya. Hop, geleceğim sandın değil mi? Gelmem. İşte bu be. Güzel. 1-0'ı bulduk. Çok güzel. Aa, vuramadım. Şimdi vurdum da yükselmedi. Güzel purple'da ha. Gir. <laughs> Aferin sana. Bravo. Çok iyisin. Tebrik ediyorum. <laughs> Güzel. Bir de kaleye dönmeye çalışıyorsun. Bak ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Nereye gidiyorsun ya? Allah Allah. Hayır yedin işte, kabul et. Oo, çok güzel araya girdi ha. Ama buna giremezsin. Çok iyi vuruştu be. Vallahi muhteşem vurdum ya. 55 saniyede 4 gol. Ve üstün bir oyun. Çok kötü yedim ya. Gerçekten çok kötü yedim yani. Şöyle vurdum. Girer mi? Girmedi. Şaşırtmadı. Şöyle bir kaldırsam üstünü geçer değil mi? Ulan gir be. Tebrik ediyorum. Teşekkür ederim kankam. Nice shot. Aferin sana. 5-1'e geldi durum. Güzel. Hop. Oha! Bu nasıl bir şans ama? Gerçekten nasıl bir şans bu? Neyse. Çok güzel. Of! O vuruşun girmesi lazımdı.
Kaldırdı da ben kaleye yetişirim kral be. Güzel vurdum yine de kaleyi bulmadı. O Purple'dan sonra onu devam ettirebilsem işte var ya. Öyle bir şey olacak ki orada. Tam bitti artık. Hatta son golü de atayım ben yine de. Şöyle bir GG diyeceğim arkadaşlar. Çünkü iyi kötü oynadı, en azından çirkeflik yapmadı. Güzel maçtı. Ben çok iyiydim bu maç. Şutlarım falan çok güzel gitti. İki tane uzaktan vurduğumda girseydi mükemmel olurdu ama sağlık olsun. Dediğim gibi güzel maçlardı. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Güzel bir video oldu. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.